Seher'le konuştun. Babana bir şey demeyeceksen konuşmayacaksın ha. Ona göre.
Tevekkeli değil bunlar. Tam ayrılmış yine apar topar nikah yaptılar. Tüh, müzik müzik derken piyangodan bunlara torun torba çıktı.
Aman anne.
Tamam.
Al.
Ne Zehra?
Ne abla?
Kız babaanne oluyormuşsun. Vallahi abim gece uyku uyumamıştır sevincinden dede oluyorum diye.
Güzelim ne yapıyorsun?
Sen bana güzelim falan deme.
Ya Seher kaç kere anlattım. Yedik işte bir halt. Kızma artık. Ya söz sana gerçek bir yüzük alacağım.
Senin o kardeşin var ya o kardeşin. Yatsın kalksın benim insanlığıma dua etsin. Babana hiçbir şey söylemedim.
Küçük yengeden çekeceği var Mehmet abinin.
Beter olsun. Yüzüm hala onda. Cansuları mı?
Evet. Hastanedeler mi yoksa?
Yok. Haldun amcayı kaybettik.
Ne?
Haldun'u kaybettik.
Seher yesene.
Yok canım istemiyor.
Ayol çocuğum bizde yiyecek yer mi kaldı Allah aşkına?
Yiyin yiyin ya. Kız şimdi ekmeği getirecek, yiyin.
Yok yok ben yedim, sabahın erken kalktım.
Ay ne o elinde öyle çikolata? Aşk olsun Gülsüm ya. Ne onu aldın sabah sabah? Hadi geç onu kes de sofraya götür. Gel Rıza. Ne oldu Rıza? Ne oldu Rıza?
Haldun Bey, Hakk'ın rahmetine kavuşmuş.
Ne? Ay.
<laughs> Mehmet beni yaşatacak, Mehmet beni yaşatacak. Al, Mehmet'in yaşatıyor seni.
Hala Allah aşkına üstüme gelme olur mu? Ne olur üstüme gelme ya.
Değil üstüne gelmek, tepene binsem ne olacak bu saatten sonra? Evlendin, nikah kıydın, evimiz yandı. Al, al işte. Sıkıştık kaldık bir kapıcı dairesine, milletin deliğine.
Ya hala sus. Ya ne olursun sus ya. Ya aklımı yitireceğim. Ya Feriha'ya o yüzüğü kim taktı? Ya kim takmış olabilir ki?
Ben nereden bileyim be kızım? Seher, gel şu yüzüğü satalım. O ana kız da o yüzüğü sana yedirecek göz yok. Gel vakti kerahatinde kaçalım buradan, satalım başımızın çaresine bakalım çocuğum.
Küçük düşünüyorsun hala. Yine her zamanki gibi çok küçük düşünüyorsun.
İyi, sen büyük düşün o zaman. Ne yapacağız?
Ya sen olanların farkında değil misin ha? O anne kızın o yüzüğe nasıl baktıklarını görmedin mi? Mehmet o yüzüğü sahte zannediyor. E onlar gerçek de diyemiyorlar. Niye?
İyi de kız ne yapacağız peki?
Sen dur.
Ha. Feyyaz'ı mı arıyorsun şimdi?
Aradığınız numara kullanılmamakta diyor.
<laughs> Aldın mı boyunun ölçüsünü? Herife panter gibi saldırmadan evvel düşünecektim bunları.
Benim bir şey yapmam lazım hala. Benim kesin bir şey yapmam lazım.
Senin bu yüzüğü satman lazım Seher Hanım. Ya sat da kurtulalım kızım şu delikten.
Tamam ya panikletme beni. Bir sakin ol. Bak şimdi ben Feyyaz'a gideceğim tamam mı? Çeyizciye. Önce benim onu geri almam lazım. Sonra da gideceğim yüzüğü bozduracağım. Tamam mı? O aldığımız parayı da bankaya koyarız. Feyyaz bize bakarken o para da orada durur. Ona hiç dokunmayız. Ben seni arayacağım tamam mı? Sonra da beraber kaçarız.
Pırlanta bozamıyoruz. Ayrıca böylesini buralarda zor bozdurursunuz. Bunun için kapalı çarşıya gitmeniz lazım. Orada bile hakkını alamazsınız.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Hayırlı işler.
Hoş geldiniz.
Ee, ben pırlanta yüzüğümü bozdurmak istiyorum da. Vallahi kapalı çarşıda bozdurursunuz anca dediler.
Doğru adres abla. Önce bir kesimle taşına bakayım. Abla, bu fena bir şey. Çok temiz, pırıl pırıl. kırk kırk beş bin vardır bu.
E, dolar demek istediniz herhalde değil mi? Yani çünkü kendi değeri kırk beş bin dolar.
Salih abi baksana şuna. Hanım abla satmak istiyor.
Nereden aldınız?
<laughs> Yani tahmin edersiniz ki ben kendim almadım. Hediye.
Su damlası. Ee, şeyin bu. Şu meşhur var ya Nişantaşı'nda, onun tasarımı.
E, alacak mısınız, almayacak mısınız?
Ee, sertifikasını alabilir miyiz?
Neyini?
Sertifikasını. Hanımefendiye bir çay ikram edelim.
Ay yok. Yok benim çay içecek vaktim yok.
Ben hemen geliyorum. Hayırlı günler. Ben Kapalı Çarşı'dan kuyumcu Salih. Sanırım elimizde sizden çıkma bir yüzük var.
Desteğiniz için çok teşekkür ederim Ünal Bey. Hayatımın belki de en zor günlerinde böyle güvenilir bir ortaklık çok değerli.
Rica ederim. Görüşmek üzere.
İyi günler. Sizi dinliyorum.
Satın aldığınız ve dün annenizin bize getirdiği sahte olan yüzüğün gerçeği şu anda kapalı çarşıda bir kuyumcuda satılmak isteniyor. Emir Bey?
Hemen bana adresi verin ve o satmak isteyen kişiyi bekletin.
E, alacak mısınız, almayacak mısınız? Yani benim işim gücüm var.
Biraz bekleteceğiz hanımefendi. Ee, sizin de bildiğiniz gibi yüklü miktar. Ee, arkadaş bankadan çekip getirecek.
Alıyorsunuz yani. Tamam. Ya, bir çayınızı içerim artık.
Yüzüğünüzü satmak isteyen bayan bu.
Ben, ben yemin ederim borç için yaptım. E, Mehmet'in karısıyım ben. Vallahi bak karnımda çocuğum var. Ya bu Feriha yüzüğü bir türlü satamayınca ben dedim bari satayım da borcu ödeyelim. Yemin ederim bak. Ya Mehmet bir çılgınlık yapacak diye çok korktum. Ne olur beni polise verme. Tamam. Ne olur bak karnımda bebeğim var benim. Yapma Allah aşkına yapma ya. Emir?
Hemen kapalı çarşıya gel.
Ne?
Hemen.
Hırsız. Hırsız. Hırsız! Ne yaptın sen? Ne yaptın? Bırak!
Ya tamam.
Bırak Emir bırak! Bırak! Ne yaptın sen? Saçını başını yolarım ben senin. Bırak! Ağlama numaradan ağlama parçalarım seni.
Feriha yeter.
Sen bizi bir eve mi götürüyorsun bu halde? Çeker misin kenara, ineceğiz biz.
Üf, iyi be.
İn aşağı. Yapma Allah aşkına yapma. İn parçalarım seni. Ya Feriha ben yemin ederim bizim için yaptım. Bilmiyordum onun o kadar pahalı olduğunu.
Feriha yeter. Bırak.
Bırak.
Şikayet edeceksin bunu polise.
Ya tamam.
Şikayet edeceksin. Ya Allah aşkına beni şikayet etmeyin. Benim karnımda bebeğim var.
Ya bir dur kızım ya.
Bak Feriha sen de yanarsın. Bu yüzüğün gerçek olduğunu kimse bilmiyor. Sen beni tehdit mi ediyorsun?
Feriha.
Yolarım saçını başını. Gerizekalı.
Bir sakin ol. Dur sen de tamam. Özür dilerim. Ben kuyumcuda seni yakalayacağımı sanıyordum. Ben sen olduğunu düşünüyorum.
Niye özür diliyorsun ki? Seni sınıf atlamak için kullandım. Cansu'nun hayatını çaldım. Levent Bey'le gizli ilişkim var. Bir de yüzüğü satmışım. Ne olacak ki?
Feriha sen o yüzüğü hiç takmadın.
O yüzüğü hak ettiğimde takacağımı söylemiştim. Hiç hak etmedim. Bizim de artık hak edeceğimiz yok.
Öyle mi?
Ne yaptın? Gitti yüzük.
Şikayet edecek kimse yok.
kırk beş bin dolar. Kahretsin ya. Yürü. Yürü sen içeri.
Aa, ne oldu be gene?
Ha? Bu hırsız bu anne, benim yüzüğümü çalmış satıyordu. Söyledim ben sana işte.
Ay kızım sen niye böyle şeyler yapıyorsun ya? Karnındaki bebeğe günah kızım.
Anne bunun ne günah buna ya şimdi kalkacağım.
Ha.
Yeter be. Bir siz misiniz ha uyanık? Ana kız kurmuşsunuz tezgahı. Sizin ne haltlar çevirdiğinizden Mehmet'in haberi var mı? Ha? Ben her şeyi ona bir bir anlatsam gelince ne olur? Anne bu ne diyor bu ya, sen o bebeğe dua et.
Feriha, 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 Feriha.
O bebeğe dua et. Sen asıl bana dua et Feriha, tamam mı? O yukarıdaki sosyetik oğlanla ne haltlar çevirdiğini ben bir bir anlatsam ne olur?
Bana bak, ağzından çıkanı kulağın duysun.
Bana bakın. Bana bu evde gıkınızı çıkarmayacaksınız, anlaşıldı mı? Yoksa her şeyi bir bir anlatırım. Her şeyi anlatırım.
Ne olur da bilseler o yüzüğün gerçek olduğunu. Ha? Mehmet'e anlatsam, babana anlatsam ne yaparlar sizi?
Allah ya.
Kız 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 kız. Feriha, Feriha!
Yolarım şimdi ha.
Bana bak. Bundan sonra ayağınızı denk alacaksınız, tamam mı? Bu evde gıkınız çıkarsa yemin ediyorum her şeyi anlatırım.
Allah ya. Daha yarım saat önce yalvarıyordu karnımdaki bebek diye.
Şşş, git şuraya.
Eğer aklın varsa bundan sonra sen bana yalvaracaksın Feriha. Ha diyorsanız eteğimizdeki taşları dökelim. Dökelim. Bakalım hangimizin canı daha çok acıyacak. Hoş! Gerizekalı. Artık numara yapmaya gerek yok değil mi? Siz beni biliyorsunuz, ben de sizi. Bundan sonra birbirimize oyun oynamayalım.
Ha, bu da geldi ha. Geldi bu da.
Hayırdır?
Yok bir şey. Ben öyle etrafı topluyordum.
Ah anneciğim sen zahmet etme. Ben şimdi geldim de ben hemen hallederim. Canım al sen şunları.
Seher? Bir şey mi oldu? Durgunsun biraz.
Yo. Ya öyle durgunum işte biraz.
İyi misin?
Ya iyiyim. Vallahi. Ya öyle hamilelikten falan herhalde.
Ne oldu?
Ya şimdi kardeşim o okulda o itle beraber olacak ha?
Fena bir tesadüf. Mehmet ne yapalım? Çok fena.
Ya şimdi bu herif bizimle burada bu kadar uğraşırken ya okulda da Feriha'ya sarıyorsa?
Ya sonuçta eğer Feriha'nın bir şikayeti olsaydı ya sen de duyardın değil mi? Yani bu zamana kadar hiç sesini çıkarmadığına göre o da demek ki bir şekilde idare ediyor.
Seher, idare midare oynak laflar bunlar. Düzgün konuş.
Senin de kardeşine gücün yetmedi. Bana mı diş gösteriyorsun Mehmet?
Ya tamam kusura bakma. İçim dolmuş işte.
Kıyamam ben kocama. Sen yerden göğe kadar haklısın. Yani sonuçta senin kardeşin, kanlı bıçaklı olduğun adamla arkadaş. Yani yenilir yutulur şey mi değil mi?
Arkadaş değil Seher. Ona okuldan tanışıklık denir.
Ya canım ha arkadaşlık ha tanışıklık fark etmez işte. Yani insanoğlu çiğ süt emmiş Mehmet. Şimdi senin aklına neler neler gelir.
Ona seni bütün yüzlerini seveceğim demiştim. Sonra geldi. Tek bir yüzüm var dedi. Sev hadi dedi. Seviyorum. Nefret ede de seviyorum.
Ben de. Öyle bir kadın ki bencil, acımasız, düşüncesiz. Seviyorum işte. Her şeyini seviyorum. İçindeki kötüyü bile seviyorum. Bile bile.
Onu hala sevdiğim için kendimden nefret ediyorum.
Feriha çıkamıyor mu odasından?
Niye çıkamayacakmış?
Yani tabii canım. Ya onun bir kabahati yok ki. Sonuçta kötü bir tesadüf olmuş işte.
Ben çıkıyorum. Mehmet, az dışarı gel de seninle bir konuşalım.
Feriha çıkabilirsin, tehlike geçti.
Bana bak, kaşınıyorsun sen. Ben senin ağzını burnunu dağıtırım ama anneme söz verdim.
Hadi gelip kaşısana. Senin dün gördüklerin daha hiçbir şey Feriha. Ben her şeyi bir de Mehmet'e anlatsam ne olur?
Senin saçını başını yolarım bak.
Bana nasıl davranman gerektiğini öğreneceksin Feriha. İkiniz de öğreneceksiniz.
Süper. Gerizekalı.
Mehmet, benim emekliliğime bir sene kaldı. Ananızın karnındaydınız biz buraya geldiğimizde. Bunca yıl iyi kötü münasebetimiz oldu bu kapılarla. Anan vurulduğunda bile bu kapılar kucak açtı bize. Gidin demedi.
Ya tamam baba anladım da.
Anlasan laf etmezsin. Bu kapıları yüzümüze kapattırma. Bana emekliliğimi yaktırma.
Ya baba yüzümüze kapanmasın derken yüzsüz olmayalım.
Bunu bırak da ben düşüneyim. Kız kardeşinle konuşacağımı konuştum. Anlayacağımı anladım.
Ya o heriflerle şimdi aynı okulda. Biz burada.
Ya ne yapalım? Okuldan mı alalım? Eve mi kapatalım? O mecmuadaki fotoğraflar yüzünden öfkeyle kızı o iblisle nişanladık. Bak başımıza neler geldi. Eski defterleri tekrar tekrar açmanın bir faydası yok. Hadi bakalım işimizin başına. Allah kolaylık versin.
Feriha.
Ay Mehmet vallahi bulaşma, uğraşamam ya.
Feriha. Bana bak. Bugüne kadar o heriften korkmuşsun, bir şey söylememişsin. Ama bundan sonra en ufak bir laf, bir şey yaparsa bana söyleyeceksin. Tamam mı?
Otobüsü kaçırıyorum.
Şişt.
Hı.
Al kahve yaptım sana.
Sağ ol.
Şafak kaç?
Üç.
Evde misin bütün gün?
Bilmem.
Bak nereye gidersen git. Ama sakın okula gitme, tamam mı? Uzaklaştırmam bitene kadar okula adımını atma. Ben kaçtım.
Görüşürüz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.